Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sık sık yaptığım, çok severek yaptığım bir tarif olacak. Kıymalı lazanya. Hemen kıymalı harçla başlıyorum. Kıymalı harç için gerekli olan malzemeler şöyle: üç yüz gram kıyma, bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan, bir diş sarımsak, bir iki tane sivri biber. Malzemeler benim zevkime göre, siz de sevmediğinizi çıkarıp sevdiklerinizi de ekleyebilirsiniz. Bir domates rendesi, biraz tuz, karabiber, bir de domates çok renk vermediği için bir yemek kaşığı domates salçası koyacağım. Öncelikle tavama iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve doğradığım soğanları içine atıyorum. Ee, kıymalı şeylerde ben önce soğanı kavurmayı tercih ediyorum ama e, isteyen tabii ki önce kıyma sonra soğan da yapabilir. Bu şekilde yaptığımız zaman soğanlar iyice ölmüş oluyor ve ağza gelmiyor yerken. Soğanım kavrulduktan sonra bir diş sarımsak doğramıştım. Onu ekliyorum içine. Sarımsak çabuk yanabileceği için bu aşamada çok uzun kavurmuyorum. Şöyle bir çevirip kıymamı ekliyorum. üç yüz üç yüz elli gram kıyma yeterli gelecektir. Kıymayı da koyduktan sonra bırakmıyorum. Eze eze karıştırmaya devam edeceğim ki top top kalmasın. Güzelce kavrulsun. Çok lezzetli bir tarif. Deneyen var mı bilmiyorum. Ben beşamel sos yapmıyorum. Onun yerine krema koyuyorum. Onu da birazdan göstereceğim. Bu şekilde hem çok pratik hem çok lezzetli oluyor. Bu sırada kıymam kavruldu güzelce. Minik doğradığım sivri biberleri ekliyorum içine. Bu arada buna havuç rendesi, kereviz yaprağı e, vesaire çok yakışıyor. Yani ne isterseniz koyabilirsiniz bu tarz sebze babında. Biber de kavrulduktan sonra bir kaşık salça ekliyorum. Salçayı abartmıyorum çünkü sadece renk vermesini istiyorum. Çok fazla koyarsak e, tadı baskın olur. O da bütün tadı değiştirir. Salçayı da karıştırarak kavuruyorum. Bir domates rendelemiştim. Şimdi onu içerisine ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştıracağım. Artık çok uzun kavurmayacağım. Malzemelerim kavruldu. Ayrıca fırında da pişecekler zaten. Biraz sıcak su ekleyeceğim son olarak. Baharatları da en sona bıraktım. Su eklememin sebebi de kas katı bir harç olsun istemiyorum. Hem biraz böyle lazanya yapraklarını ıslatsın hem de biraz sos kıvamı versin diye. Son hali böyle. Çok az daha su ekledim burada. Kaynatıp altını kapatacağım artık ve baharatları ekleyeceğim. Çok fazla baharat koymadım. Tuz, karabiber koydum. Bazen toz kırmızı biber koyuyorum. E, nane, kekik olabilir ya da sevdiğiniz baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz tabii ki. Ocağın altını kapattım artık. Bunu şimdi kenara alıyorum. Lazanyamı yapmaya geçebilirim.
Ee, burada haşlanmayan lazanya kullanacağım. Yani bunu direkt fırın kabına koyuyorsunuz, harçla döşüyorsunuz ve fırına veriyorsunuz. Diğer lazanyalar gibi önceden haşlamanız gerekmiyor. Bu zaten pakette de yazar, aldığınız pakette. Biraz kaşar peyniri rendesi kullanacağım. Bir de söylemiştim, beşamel yerine krema kullanacağım. Bir paket kremayı sos tavasının içine alıyorum. Eğer kıvam, kremanın kıvamı çok cıvıksa içine bir yemek kaşığı kadar un koyabilirsiniz. Ben bu sefer koymuyorum çünkü kremamın kıvamı çok su gibi değil. Unu koyduktan sonra karıştırabilirsiniz. Kremayı sadece kenarlardan kaynayana kadar ısıttım. Malzemelerim sıcak kıyma sosum ve kremam. Çünkü lazanyam haşlanmayacak. O yüzden lazanyamın yumuşamasına yardımcı olması için malzemelerin sıcak olması gerekiyor. Şöyle küçük kare borcam kullanıyorum. Altını yağlamadım ekstra yağlı olmasın diye. Onun yerine kıyma ile kremadan koydum birazcık. İki tane lazanya yaprağı koydum. Kremadan yayacağım şimdi. Ee, bunu gündüz yapıp akşam pişirmeye kalkışmayın. O zaman lazanyanız güzel pişmeyebilir. Çünkü bu koyduğumuz sosların sıcak olması gerekiyor. Fırının güzelce ısınmış olması gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz çok güzel lokum gibi bir kıvam elde ediyorsunuz gerçekten. Benim sık, bayağı sık yaptığım bir yemek. Farklı çeşitlerini de yapıyorum devamlı. Krema da koyduktan sonra kıymalı sostan yayacağım. Farklı lazanya e, tarifleri de eklemiştim diye hatırlıyorum kanalıma. Bir tane rulo lazanya eklemiştim. O da çok lezzetli oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Ispanaklı mantarlı acayip güzel oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Şöyle üzerine biraz kaşar peyniri gezdiriyorum. Artık ikinci kata geçeceğim. Yine lazanya yaprağı koydum iki tane. Krema istemezseniz kendiniz beşamel sos hazırlayabilirsiniz tabii ki. Dediğim gibi krema çok sıvı olursa içine biraz un koyup karıştırıp çok az ısıtabilirsiniz. Sadece kremanın sıcak olması için. Yoksa e, ısıtmadan da olur aslında. Dediğim gibi sıcak olsun istiyorum. Kremayı sürdükten sonra yine kıymalı harçtan koyuyorum. Böyle böyle beş kat yapacağım. Toplam on yaprak e, lazanyam var demiştim. beş kat olacak şekilde döşeyeceğim her yerini güzelce. Önce lazanya, ondan sonra krema, ondan sonra kıyma, üstüne de kaşar peyniri. En son katı da yaptım. En üstte bolca kaşar peyniri serpeceğim artık. Fırınımı iki yüz yirmi derece önceden e, ısınması için açtım alt üst ayarda. Şimdi bunu sıcak fırına vereceğim. Soğuk fırına vermeyin lütfen.
Bu arada içine parmesan peyniri de çok yakışıyor ama bende olmadığı için e, direkt kaşar peyniriyle yaptım. Başka peynirler de kullanabilirsiniz yani. Fırına attım lazanyamı. E, yirmi dakikada pişiyor. Tabii fırından fırına değişebilir ama pakette de öyle yazıyor. Benim fırınımda da e, her zaman yirmi dakikada pişiyor. Üzeri güzelce pişince fırından alıyoruz. Şu kenarlarını göstermek istiyorum, yumuşaklığını. E, kıtır değil kesinlikle. Her yerini sosla ıslattım. Her yerine kıymalı harç gelmesine özen gösterdim ve yumuşacık oldular. Şu kıtır görünen yerleri sizi e, aldatmasın diye çatal batırma gereği duydum burada. Dilimleyip servis edeceğim. Bir püf noktası daha var. O da on dakika mutlaka dinlendirmek. Çünkü sıcak sıcak servis ederseniz çok hamur oluyor ve tadını da alamıyorsunuz. Merak etmeyin, on dakikada hiç soğumaz. on dakika oda sıcaklığında böyle çıkarın, tezgahın üzerinde dinlendirin. Ondan sonra servis edin. Gerçekten tadına doyulmayacak bir tarif oluyor. Kime yaptıysam bugüne kadar çok beğendi. Biz de öyle çok seviyoruz ailecek. Denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada bilmeyenler için hatırlatmış olayım. Beni isterseniz Instagram'da da Happyfoodss adıyla Fulya Çelik olarak bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Şöyle lazanyamın içini de göstereceğim. Daha önce Instagram'da da sık sık paylaştım ve çok denendi, çok sevildi gerçekten. Umarım siz de denersiniz, bana güzel yorumlar bırakırsınız. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.